Geldik.
Ya ben bunu anlamıyorum. <laughs>
<laughs> İyi, nihayet anlamadığınız bir şey çıktı. Çok bekletmedim sizi değil mi?
Ne demek Songül, rica ederim. Buyur, otur.
Nasıl? Yani sonuçlar çok iyi çıkacak eminim.
Bir şey içer misin?
Yo yo yo. Sen eğer hazırsan bir an evvel kalkıp sonuçları alalım.
Ay resmen aşk yaşıyorlar bunlar hem de gözümün önünde.
Hazır mısın?
Songül, ben sonuçları aldım.
Nasıl yani? Öyle mi?
Senle telefonla konuştuktan sonra doktor aradı, hemen gel dedi. Ben de gittim aldım.
Gitti ve harika çıktı. Tabii.
Ay, ay o zarf ne? Ay o zarf. Ay tatile gidiyor bunlar kesin.
Ha yok. Yani iyileşecek hasta.
Yoksa abim Amerika'ya mı götürüyor bu kadını? Ay vallahi götüre... Yoksa nikah davetiyeleri mi? Ay nikah davetiyesi mi acaba?
Ay ay. Ben sana demedim mi?
Ay artık ben dayanamayacağım.
Çok sevindim ay.
Songül, sana çok çok teşekkür ederim. Yani bu stresli zamanlarda sen olmasaydın ben atlatabilir miydim bilemiyorum.
Ay sen o kadar abartıyorsun ki.
Yıldız, senin ne işin var burada?
Asıl sizin burada ve baş başa ne işiniz var acaba abicim?
Sorry. Yani ne yapıyormuşuz gibi görünüyor. Sohbet ediyoruz.
Bana hiç öyle gelmedi, hiç.
Affedersin ama biz sadece arkadaşız. Yani ne söylemek istiyorsun ben anlamıyorum ki. Her şeyi açık açık söylemende fayda var.
Ben sizin gibi gizli gizli işler çevirmeyeceğim için açık açık konuşayım. Abicim, abicim öncelikle siz. Ben hiç beklemezdim böyle bir şey. Hiç, hiç, hiç yakıştıramadım, hiç yakıştıramadım size. Size gelince Songül Hanım, sizin torununuz olacak. Torununuz olacak ama siz burada abimle flört peşindesiniz. Ayıp, ayıp, yazık, ayıp, çok ayıp.
Yıldız, Yıldız kendine gel. Ne biçim konuşuyorsun?
Hayır, nasıl etkilediyseniz artık kesinlikle laf söyletmiyor. Bravo! Önce oğlum, şimdi abim. Bravo! Bravo!
Kes sesini. Ben sizin seviyenize asla düşmeyeceğim. Sizin o kaba sözlerinize, hakaretlerinize asla karşılık vermeyeceğim. Haluk Bey, siz anlatıverin kardeşinize.
Sen mi bana seviye diyor, çıldıracağım. Seviye diyor bana, seviye diyor.
Yıldız, sana inanamıyorum. Hadi beni geç. Songül Hanım'la ne biçim konuşuyorsun sen? Ne bu saygısızlık ha?
Ha, ama abicim
Abi deme bana. Abi deme bana. Hadi kendini düşünmedin, beni düşünmedin. Onur'u ve torununu düşünmeliydin. Ayrıca Songül Hanım'la senin düşündüğün gibi bir şey yok aramızda.
yok mu? Ha, o zaman ne var? Ne konuşuyordunuz siz o zarfın içinde ne vardı, ne var?
Otur lütfen. Otur lütfen.
Abicim, abicim özür dilerim, özür dilerim. Ne yaptılar?